Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hemen tekneyi anlatmaya başlayalım.
Tabii, e, teknemizin boyu sekiz metredir. Eni iki kırk beştir. E, pis su tankımız yüz on litredir.
Hı hı.
E, temiz su tankımız yaklaşık yüz kırk litredir. Onun haricinde yakıt tankımız da fiberden yapılıyor. Benzinli makine olduğu için. E, o da yaklaşık yüz altmış beş litre. Diğer tanklarımız polietilendir.
Siz tekneyi üretiyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, biz tekne üretiyoruz, evet. Evet, ben evet ben on dört yıldır bu sektördeyim.
Üretiyorsunuz, yerli.
Eski ahşap tekne üreticisiyiz normalde.
Hı hı.
İzmir'de yapıyoruz bu işi.
Güzel, harika.
Teknemizin yüzeyi jel kottur. Kesinlikle boya yoktur. E, alt fiber kalınlığımız kırk beş kattır. Üst fiber kalınlığımız bordo kısmı da yaklaşık on iki kattır. E, tamperli camlarımız, krom camlarımız, e, kromlarımız, e, kornamız vesaire standart donanım özellikleriyle normalde piyasadaki standart teknelere nazaran daha dolu bir teknedir.
Evet.
Deniz ihracat yapmıyoruz, daha yapmadık ama e, Türkiye genelinde ve e, iç pazarda tabii ki biraz daha rağbet gördüğümüz için içeriden dışarı doğru yöneleceğiz.
İhracat yapıyor musunuz onu da sorayım. İçeride. Müşteriler ne soruyor, ziyaretçiler neler soruyorlar fuarda sizlere?
Ziyaretçilerimizin istediği tek şey şu, e, teknede rahat edelim, iç havuzluk büyük olsun. E, bizim teknemizin de avantajı şu, e, iç yaşam alanı, arka havuzluk, önden arkaya uzun ve daha ferah olduğu için arkada altı kişinin yatabileceği, oturabileceği, yemek yiyebileceği bir alana sahip.
Hı hı.
Aynı zamanda da, e, bir buçuk metre mutfak tezgahımız var, saklama alanları, e, krom ocağı, e, doksan litre marin buzdolabı. Bu gibi, e, aksesuarlar müşterilerimizi tabii avantajlı duruma sokuyor.
İçeriği de hemen şöyle bir gösterelim arkadaşlar.
Tabii.
Gayet merak ettim. Arkadaşlar teknenin üzerine çıktık. Şimdi size hemen göstereceğiz. Bakın motoru burada. Kocaman devasa. Motor fiyatları dahil mi? Ekstradan opsiyon olarak ekliyor musunuz?
Motoru ekstra olarak, e, opsiyonel ekliyoruz çünkü marka ve model, e, grubuna göre tabii değişiyor.
İsteyebiliyorlar, değiştirebiliyorlar.
Tabii değişkenlik gösteriyor.
Fiyat değiştiği için eklemiyorlar. Sonrasında evet.
Onun haricinde, e, dediğim gibi oturma grubumuz burada. Masamız açılır, katlanabilir. Aynı zamanda sökülebilir. Burada saklama alanlarımız mevcut.
Hı hı.
Döşemelerimizin altı fiber'lıdır. Dolum ağızlarımız burada. Yakıt dolum ağızlarımız. Kromdur onlar.
Güzel.
Mutfak tezgahımız bu şekilde.
Mümkün olduğunca her alanı kullanabiliyorlar.
Evet. Evet.
Güzel.
İstemediğimizde bunu kapatabiliyoruz. Burada krom kilitli kapağımız var.
Buzdolabı da var burada.
doksan litre orijinal marindir.
Güzel. Peki elektriğini şey mazotla sağlıyor.
Elektriğini şey aküden alıyoruz. on iki volt olduğu için aküden alıyoruz.
Akü. Ha. Güneş enerjisi de var mı bunda?
Güneş enerjisi de var. Ee, güneş panelimiz de burada mevcut.
Güzel.
Standartta buradaki bütün paket mevcut. Bütün özelliklerimiz mevcut.
Harika.
İçeriye de giriyoruz şimdi.
Tabii.
İçeride neler varmış? İçerisi de bu şekilde arkadaşlar. Bir tarafta lavabolar vardı. Bir tarafta değil mi? Öyle mi?
Evet.
Hop girdik içeriye.
Sol tarafta oturabilirsiniz. Orada kapıyı açayım ben.
Güzel. Evet şöyle ilerliyoruz. Hoppa. Evet burası lavabo ve tuvalet olarak geçiyor.
Burası evet tuvaletimiz. Duş, im- duş imkanı da mevcut.
Diğer taraf diğer tarafta saklama alanı galiba.
Burası da gardırobumuz.
Artık karavan fuarlarından arkadaşlar biliyoruz. Alan çok dar olduğu için burada bu şekilde.
Evet.
Ama gayet iş, dış alanı kullandıkları için genellikle değil mi?
Evet. Evet.
O şekilde gayet kullanışlı. Merak edenler çok daha fazla inceleyebilirler.
Yapay tiklerimiz.
Nedir?
Yapay tikler ekstra donanıma girer.
Hı hı.
Burada gömme kilitlerimiz mevcut.
İç hacim mi var buranın altında?
İç hacim e, depolarımız var. Burada polietilen depolar var burada.
Hı hı.
Yakıt ve su depoları. Akü kısmımız bu taraftadır.
Gayet güzel.
Bir de teknemizdeki en önemli husus şunu göstermek isterim. Bilirsiniz ki e, teknelerde elektrik sistemi çok önemli.
Tabii canım aynen.
Yani burada <clears throat> yapılan elektrik işçiliği e, tam anlamıyla profesyonel, e, lehimli papuçlu marin kablolardan yapılmış bir elektrik sistemi var.
Profesyonel güzel olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. İşçilik iyi olması lazım. Yağmurda, dalgada falan değil mi?
Tabii. Bütün e, kabloların üzerinde isimlikler mevcut.
Hmm, bakalım şöyle gösterelim.
Evet, şöyle.
Hangisinin ne işe yaradığını gösteriyor tek tek.
Tabii.
Güzel.
Tek tek.
Bu da ne kadar titiz çalışıldığını gösteriyor arkadaşlar. Doğru değil mi?
Bu kısımda da invertörümüz var. Koltuğumuz bu şekilde katlanıyor.
Şöyle çeviriyoruz. Evet.
iki yüz yirmi invertör sistemimizi bu şekilde buraya gizlemiş bulunuyoruz. Rutubet nemden koruyoruz.
Güzel.
Elektrik sistemi ve boş şalterimiz de burada.
Vallahi bayağı bayağı gösterdi. Uzman kendi yapınca değil mi?
Evet.
Göstermiş oluyor. Ön tarafa da şu yandan doğru çıkılıyor.
Yandan çıkabiliyoruz, evet.
Şöyle gösteririm. Zaten çıkmaya gerek yok.
Hı hı.
Buradan bu şekilde çıkılıyor. Güzel. Beğendim. Yerli olmasına da sevindim. Yurt dışına da artık ihracat yapın da birazcık döviz girdisi olsun diyoruz.
Evet, evet, haklısınız inşallah.
En yakın zamanda. Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Gezmeye devam ediyoruz.